Arkadaşlar merhaba. Finansal özgürlük yolunda adım adım ilerliyoruz. Sizlere bugün anlatacağım konu geçtiğimiz hafta yeni yeni iş ilişkisi yapan şirketler. Arkadaşlar, söyleyeceklerimiz yatırım tavsiyesi içermez, sadece kendi düşüncelerimizdir. Arkadaşlar, ilk hissemiz Smart Güneş, Garanti Bankası, Ardyz, Fonet, Alves Kablo, Smart G, Onur Yüksek Teknoloji, Altınay. Arkadaşlar, bu saydığımız şirketler e, Smart G yeni ilişkisi yapmış. Garanti ürün satışı yapmış. Ardyz ihale yapmış. Fonet yeni yeni iliş ilişkisi, yine Alves Kablo aynı şekilde yeni ilişkisi. Smart da öyle. Onur Teknoloji de öyle. Altınay Savunma'da. Arkadaşlar, bu beğendiğim e, hisselerin grafiklerini yine X hesabından paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de kendi e, stratejinizi geliştirerek arkadaşlar teknik ve temel olarak şirketleri inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar, bu videomun konusu buraya kadar. Bir sonraki e, videomun konusu da e, geri geçtiğimiz hafta geri, geri alım yapan şirketlerle ilgili olacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi günler.